Gecenin siyah kanatlarında dinlenen şehir, yeniden tazelenen günü ağır kımıldanışlarla karşılar. İnsan ve şehir, bir gece boyu süren yalnızlıktan sonra yeniden birlikte yaşamaya başlar. Şehir uyanmıştır. Sivas, Anadolu'nun dört bir yanından kopup gelen uzun, ince yolların kavuştuğu, kaynaştığı ve dinlendiği şehir. Taş medreseleri, işhanları, tarihi eserleriyle eski zamanlardan beri büyük bir yerleşim merkezi. Üstüne nice türküler yakılan Kızılırmak.
Sivas, Kızılırmak'ın doğudan güneye doğru çevirdiği kıraç topraklar üzerine kurulmuştur. İç Anadolu bozkırlarında iklim ve tabiat, bu toprağın insanlarına kendi özelliklerinden çok şeyler katmıştır. Toprağın kıraçlığına karşılık gönüller verimli, iklimin sertliğine rağmen yürekler sevgi doludur. Sivas'ta nereye baksanız Anadolu'yu görürsünüz. Anadolu'nun özetidir Sivas. Anadolu'nun her rengi, lezzeti, namesi ve kokusu Sivas'ta birleşir. Yüzyıllar boyunca olgunlaşarak durulan ve berraklaşan bu halay, sözsüz bir destan gibidir. Sivas halayı, Anadolu'nun içe dönük hareketliliğini, karşılık beklemeden veren dayanışmacı tavrını, ahenkli ve ağırbaşlı figürlerle aksettirir. Milattan yüzyıllarca öncesinden beri yerleşim merkezi olan Sivas'ın, Anadolu Selçuklularınca fethi 11. asırda gerçekleşti. Fetihten sonra Selçuklular eşine ender rastlanır bir imar faaliyetine giriştiler. Az zamanda Sivas, Anadolu'nun en önemli ticaret, kültür ve siyaset merkezlerinden birisi haline aldı. Fetihten sonra Osmanlı devrine kadar uzanan yaklaşık 400 yıl boyunca Sivas, iki devlete başkent olur.
Toprağında son uykusuna yatan iki hükümdar, bu parıltılı günlerin iki ses vermez şahididir. 14. yüzyıl Türkçesinin kudretli şairlerinden Kadı Burhanettin'le Anadolu Selçuklu Devleti'nin hükümdarı İzzettin Keykavus, fırtınalarla dolu hayatlarını bu topraklarda noktaladılar. Bugün sadece dördü ayakta kalan medreseler, kuruldukları yıllarda verimli bir ilim merkezi oldular ve bu görevlerini yüzyıllarca sürdürdüler. Zaman sanki donup kalmıştır bu taşlarda. Binbir gece masallarının cümbüşünden yeni uyanmışçasına mahmur bir halde, zihinlerinde uçuşan görkemli rüyalarla günümüzün gerçeğini uzlaştırmaya çalışırken, gitgide daha bir yorulmakta ve yıpranmaktalar. Artık çok yabancısı olduğumuz bir zamanın türküleri bunlar. Gündelik hayatımızın dışında arkaik bir medeniyetin kalıntısı olarak bize katılmadan şehri sonsuz bir sabır ve sükunetle seyrediyorlar. Şehir, uygarlığın gözle görünür özetidir. Yücelttiğimiz veya dışladığımız bütün değerler şehirde cisimlenmiştir. Şehir ve insan birbirine yaslanarak ayakta durmaya çabalar ve önlenemez bir şekilde değişirler. Hızla akıp geçen zamanın bir noktasından şehri seyrediyoruz. Her şey hızlandırılmış bir filmde olduğu gibi telaşlı bir hareketlilik içinde eski kabuğunu sıyırıp atmaya çabalıyor. Bu hızlı tempoda insan şehirle beraber ama şehri kat be kat aşan bir tempoda yeni bir oluşa doğru değişmektedir. Sivas bu oluşun bütün safhalarını adım adım yaşamaktadır. Hala soluk alıp veren bu güzel evler bir sonraki kuşak için bir hatıra olarak kalacak.
Türk İslam uygarlığının tarih içinde oluşturduğu güzelim evlerimizle birlikte bir hayat tarzı haline gelen geleneksel estetik değerler değişmekte ve kaybolmaktadır. Şehir gibi ev de insan ruhunun yansımasıdır. Çağın ruhu evde cisme bürünmüştür. Musiki, sükunet, mahremiyet ve tabiat ancak eski Türk evlerinde buluşur ve dinlenirler. Sivas'ın eski çehresiyle birlikte kaybettiğimiz işte böyle bir alemdir. İki şehir iç içe yaşıyor Sivas'ta. Eski olanı nasılsa ayakta kalabilmiş son örnekleriyle gözden silinip yok olmak üzere. Yeni binalarda yeni insanlar ve yeni ilişkiler ortaya çıkmaktadır. Gelecek kuşakların görevi, bundan böyle çok daha hızlı değişime uğrayacak olan şehre, daha yeni ve daha güzel çizgiler katmak olacaktır. Gittikçe büyüyen, büyüdükçe değişen Sivas, pek çok kentimizde olduğu gibi bu yeni yapılarla eski karakterini kaybetmek üzere. Eski ve yeninin bir arada bulunduğu Sivas'ta geziniyoruz. Subaşı Hanı. Eski canlılığını kaybetmiş olsa da, Sivas'ın artık eskilerde kalan canlı ticaret hayatından günümüze ulaşmış ender binalardan birisi. Çorakçı Hanı da değişen ticaret ilişkilerinin çağa ayak uydurmaya zorladığı iş anlarından.
En az 300 yıldır hiç değişmeden kalabilmiş bir alışveriş merkezindeyiz. Burası Bezzazlar Çarşısı'dır. Büyük bir kısmı yıktırılan bu güzel çarşıdan yakın bir gelecekte belki de iz bile kalmayacak. Kuzeybatıya doğru omuz vermiş muhteşem minaresiyle bir başka güzellik kazanan Ulu Cami, Anadolu'nun en eski camilerinden birisi olmanın gururunu da taşımakta. Camiler ve mescitler dini fonksiyonları sebebiyle dünü bugünle uzlaştırabilmiş ve bu yüzden ayakta kalabilmişlerdir. Yukarı Tekke adıyla bilinen Abdülvahap Gazi Camii ve Türbesi, şehre hakim sarp bir tepe üzerinde kurulmuştur. Hz. Muhammed'in sancaktarlarından olduğu rivayet edilen Abdülvahap Gazi, şehri yüzyıllardan beri bir kartal edası ile kuş bakışı seyretmektedir. Bütün Anadolu şehirlerinde olduğu gibi, Sivas'ta da sayıları gün geçtikçe artan betonarme yapılar, çağın zorladığı yeni arayışların ürünleridir. Tarihse şehrin gündelik hayatı içinde olağan bir aksesuar görüntüsündedir. Eskiyen ve gecikmiş bir ölümü ayakta karşılayan evlerle birlikte, bu evlerin ikliminde doğup büyümüş bir nesil de sokaklardan gittikçe çekiliyor. Evlerin yüzü şen kahkahalarla gülümser. Hüzün, telaş ve tedirginliklerle kararır. Şehir ve insan birbirinden vazgeçemez. Birinin yokluğunda diğeri ötekini mutlaka yanına çağırır. Sivas şimdi insanın yanına çağırdığı bir kenttir. Kaybedilense artık insanları kucağına davet etmeyen bir hayal şehir. Uyuyan bir şehirdir şimdi Sivas. Bürüyerek serin akşam rüzgarlarını yorgun oğullarının sırtına sanki kaybolan bir şehirdir.